Aa arkadaşlar sonunda rahatça uyuyabildim ya. Bir haftadan beri rüyalarıma kabuslar giriyor ya. Neyse şuradan bir zırhımı arayayım da arkadaşlarıma bakayım neler yapıyorlar. Evlerini bitirmişlerdi en son. Yeni bir şeyler yapmaya başlamış olabilirler. Şöyle kazmamı baltamı alayım. Balkondan bir bakayım şimdi. Oo.
Hadi abicim, hadi hadi, biraz hızlı, biraz hızlı. Allah.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Bak kolanızı, kolanızı almam bak.
Aha beyler bakın bakın, sürpriz misafirimiz var.
Aa,
Adem gel lan buraya, çık lan şuradan.
ezik ya.
T- tamam.
Çık.
Adem al şu odunları al. Gel buraya gel.
Tamam ver.
Çık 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 çık.
Gel buraya.
Al lan şu odunları, al lan al.
Al şu odunları al.
Vurma, ne yapıyorsun ya?
Al bunları.
Çalış lan.
Tamam al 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 hadi hadi. Bu kim lan, bu
Hadi çalışmaya
Sakin
nasıl köpek?
başla.
olun.
Hadi
Çık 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 öf.
Bak.
çalışmaya başla.
Senle mi uğraşacağız, çık.
Allah Allah.
Bak kolanı vermem ha çalışmazsan. Kolanı vermem.
Zaten sabahtan beri çalışıyoruz. Biraz da sen çalışacaksın lan.
Tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir dakika şurada.
Allah Allah arkadaşlar ne yapıyorlar bunlar?
Köpek kimin ya?
Çalış. Çal Aa köpek mi var orada? Kimin?
Evet. Bakın.
Dur dur Furkan bakayım bakayım dur dur dur. Oo!
Kimin?
Lan ya vurma, ne vuruyorsun oğlum? Benim köpeğim lan o.
Beyler dur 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 dur.
Aa düştü köpek düştü ya.
Benim köpeğim.
Ah ya dur bakayım.
Aa.
Aa vurdum ya yanlışlıkla köpeğe.
Lan. Gidin lan gidin.
Aa
Aa!
Ne yapıyorsunuz oğlum?
öldü ya.
Aa, yazık oldu.
Ulan ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Yazık oldu ya, kes lan.
<laughs> Ya.
Ne yapıyorsunuz lan? Köpeğimi öldürdünüz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vurmayın.
Tüh ya, ne kadar üzücü, köpeği öldü arkadaşlar. Hadi hep beraber ağlayalım.
Git sen git.
Hadi ağlayalım.
Ya.
<laughs>
Dalga geçme lan.
Ee,
<laughs>
Aa, kes lan sen.
Oğlum. Ya sus lan sus. Sus. Öldüreceğim lan seni.
Oğlum köpeğin de senin gibi tipsiz. Vurma lan.
Vurma.
Köpeğin de zaten senin gibi tipsiz, şekilsiz bir şey.
Of.
Oğlum vurma lan bak.
E ne vuruyorsun lan?
Tamam vurma vurma vurma.
Ver lan.
Çok az.
Ver eşyaları, ver.
hayırdır lan?
Ver.
Tamam tamam tamam
Ver
Dur bir dakika, vurmayın
tamam.
eşyalarını ver.
vurmayın vurmayın. Şunun bir eşyalarını alalım. Ver lan eşyalarını.
Ee, avcunu yala.
Seninle mi uğraş? Lan defol git lan. Bu köye bir daha giremezsin, tamam mı? Kovuldun lan bu köyden.
Of.
Ya Furkan gel ya, gel ya, gel. Vallahi enerjini harcamaya değmez, gel.
Bittiniz oğlum siz.
Ondan çıkardım.
Aynen aynen. Sus lan. Demir set seni.
<laughs>
<laughs> Neyse beyler gelin ya, inşaata
Ya.
Ya dur içimde kaldı, şunu bir oklayacağım.
devam edelim.
Demir setim var diye köyden kovdular ya.
Okla okla.
Köpeği niye öldürdük beyler ya?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
İşkence etseydik direkt.
Git. Hayır vurma Emir.
Ya ne kadar korktum ya.
Beyler hadi gelin ya, gelin, boş verin şunu bu ya. Vallahi gelin, uğraşmaya değmez.
Oklayamadım ya.
Of of. Ne yapacağım şimdi ben? Gizlice köye girmem lazım. Eşyalarımı unuttum ya. Acaba girebilir miyim? İnşallah görmezler beni. Hızlı hızlı şuradan bir bakayım da. Neredeler? Gözükmüyorlar da. Hayır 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 görecek beni. İyi, tamam görmedi. Bakayım. Demir golemin yanındaydı, gidiyor şu an. Tamamdır. Arka camdan girmeliyim evime. Hangi sandıktaydı benim eşyalarım ya? Şunlara bir bakayım da.
Beyler ben bir şunun sandığına bakıp geliyorum ya. Bakayım neleri varmış şunu bu.
Lan hayır hayır hayır.
Tamam.
Bu ne lan, bu nasıl demir golem böyle?
Saklanmalıyım burada.
Şuna dalsam mı beyler? Dalıyorum lan. Al lan şunu al. Geber lan geber.
Hayır, demir golemi öldürdü.
İyi lan iyi, saldırmıyor bari. Ver şu demirleri lan. Ver ver ver.
Şurada.
Oh oh oh. beş tane demir çıktı.
Beyler bir el atın şuraya ya.
Hayır.
Bir gelin vallahi her şeyi de ben mi yapacağım? Şu sandıkların güzelliğine bak ya.
Kaçmam gerek.
Oo. Of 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 of. Ya. <laughs> Fakir lan.
İş.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Uf.
Neyse hadi gelin. İnşaata devam ya. Vallahi bu ne böyle fakir bir şey çıktı ucube.
Boşu boşuna bizi buraya getirdi.
Ucube ne demek lan? Göstereceğim lan oğlum. Ucube demenin gününü göstereceğim sana. Bekle oğlum.
Beyler bir şey diyeceğim. Şunun evini patlatsak mı T N T ile? Neyse ya dur ben alırım o evi. Sahiplenirim onu.
Hemen hepsini almalıyım buradaki eşyaların. Hepsini de burada unutmuşum ya. Piston piston piston. Koş koş koş. Bakayım gördüler mi beni? İyi tamam, görmediler. Şimdi bunları öldürmek için bir plan kurmalıyım. İlk önce en enayisinden başlamalıyım. Hangisi hangisi? Kim olabilir? Ee, bir düşüneyim. Buldum. Emir. İlk önce Emir'i öldüreceğim. Emir genelde yapı yapmayı çok sever. Ve şu kireç taşlarını çok seviyor. Kireç taşlarını toplamaya her türlü gelecektir. Çünkü evi daha bitmedi onun. Taşlarını oraya bir tane sandık yapıp çukur kazacağım. Oraya da lav göleti yapacağım. Sandığı açtığı anda lav göletine düşecek. Çok iyi fikir be. Yes. Tuzak bitti şimdi.
Bol bol kireç taşı topluyorum.
Aha geliyor galiba. Ah, ismini gördüm.
Taş taşı taş taşı.
Aha.
Bu sandık ne lan? Bakayım belki malzemem vardır.
Hadi aç. Aç hadi. Yes.
Lan ne oluyor?
Düştü. Ha. Enayi.
Lan
Ne yapıyorsun lan?
öldüreceğim lan seni.
Ee, bak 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 öldürsün.
Ya
Hadi sen orada öl de eşyalarını alayım.
ay,
Hadi biraz hızlı. Neyse ben de.
malzeme falan yok mu ya? Git lan buradan.
Öl lan. Yes, tamamdır. İlk kişi de öldü. Lava hemen değmeden şu eşyaları alayım da. Ölmeyeyim. Sıkıntı olur yoksa. Açılmıyor ya.
Oo. Kazma da varmış. Süper. Baltası yok ya. Bal keşke baltasını alsaymış. Ama kireç taşı toplamaya gelmiş en son, doğru. Şimdi birisi gitti, kaldı kaç? Şimdi dört. Kaldı dört. İkinci olarak bir düşüneyim. En maceracısı Furkan'ı. Furkan'ı gideceğim. Bir tane Warden yeri bulmuştuk. Oraya indiği zaman Warden'ı tetikleyip Warden onun öldürmesini sağlayacağım. Çok iyi plan, tamamdır. Şimdi köye gideyim. İnşallah görmezler tekrar beni. Yanından geçeceğim ama sıkıntı olmaz herhalde. Şöyle bir bakayım da. Aha bak. Emirhan orada. Ahmet orada.
Beyler cillop gibi oluyor. Böyle devam. Böyle devam.
Ya çok güzel oluyor ya.
Aynen bak. Aynen aynen.
Nasıl oldu burası?
Bir de yapı yapabilseler var ya, çok iyi yapacaklar da.
Bakayım bir.
Onu da bilmiyorlar.
Oo fıstık gibi fıstık gibi.
Abi ne kadar güzel yaptık ya.
Bakayım şöyle tekrar.
Hayatımda ilk defa bu kadar güzel bir yapı yaptım.
Görecekler şimdi. Hemen gideyim de.
Çok güzel oluyor.
Şuradaydı herhalde. Tam neredeydi tam da hatırlamıyorum.
Çok güzel oluyor ya.
Bir beş altı gündür girmiyoruz oraya. Bir anda gelişmişler, anlayamadım. Hile mi yaptılar yoksa yapmadılar mı? X-ray açmış olabilirler aslında da bilmiyorum. Bakayım burada mı? Aha burada. Şimdi ben bu Furkan'ı beklemem lazım. Şu Sculk almaya gelecekti. Bir bekleyeyim şurada da. Hadi ama hapis atlamıyor.
Allah'ım ya, skalk almaya da beni gönderdiler.
Aha. Nerede?
Nerede bu mağara ya?
Aha geliyor.
Şurada.
Şöyle hemen arkasına atlayıp aslında düşürebilirim de.
Lan ne güzel yer be.
Biraz acı çeksin.
Yeri ya nerede bu vardın yeri? Of of.
Hadi. Aha arkadaşlar.
Allah'ım neredeydi bu vardın yeri ya? Şurada mıydı ki? Aha burada.
Hadi.
Dur atlayacak bir yer bulmam lazım ya. Su var mı buralarda?
Atla.
Şurada su var bir saniye.
Hadi.
Allah'ım inşallah atlayabilirim ya.
Atla. Heh tamamdır be.
Ah.
Şimdi ben de atlayacağım ama inmesini beklemeyeyim. Sesten duyar beni.
Şimdi vardım vardın doğar.
Tamam, bakalım gitti mi? Gitti, süper. Şöyle.
Allah'ım ya.
Haydi yes, tamamdır. Dikkatli olmalıyım.
Skalk neydi onu?
Nerede lan? Öldü herhalde. <laughs> Süper. Başardım. Furkan da gitti. Tam kaldı üç kişi. Bu en zoruydu. Daha kolay bir şekilde öldürebilirdim ha. Yani biraz macera olsun istedim. Anlarsınız ya. Neyse şuradan hemen çıkmalıyım. Of arkadaşlar. Sonunda çıkabildim oradan ya. Gideyim, gideyim köye bakayım da. Şu evi yapmışlar mıdır acaba? Yaptıysalar çok güzel bir şey yapacağım o eve. Belediye binasına daha doğrusu. Şöyle Ahmet'in evinden bakayım. Şu o yapılmış galiba ya.
İyi, bitmek üzere, böyle devam. Böyle devam aslanlarım benim be.
Şöyle bir... Aha görecekti ya. Bakayım. Emirhan orada. Şimdi eltras olan birisini öldürmem gerek ya benim. Kimde var şöyle bir bakayım. Ahmet ve Emirhan'da var galiba. Şimdi Ahmet'i öldürsem en kolayı Ahmet zaten. Şöyle bakayım. Çekmem lazım yanıma doğru. Şimdi şöyle yanına gideyim de biraz. Ahmet! Ne haber? Gel buraya.
Ne geliyorum lan? Lan beyler. Adem burada lan.
Hayır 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 hayır.
Beyler devam devam devam. Çalışmaya devam aslanlarım.
Gel lan buraya.
Lan doğru mu?
Çalış çalış.
Gel gel gel. Gel gel.
Gel lan buraya gel.
Ha. Burayı da böyle yap.
Hemen hızlı olmalıyım, geliyor.
Gel gel gel.
Bittin oğlum sen, bittin.
Asıl sen bittin lan. Gelsene oğlum korkak.
Ay kes.
Gel lan gel.
Korkaklığı göstereceğim şimdi sana.
Senin bittin oğlum var ya. Seni öldüreceğim lan.
Oh geliyor.
Oğlum bak belediye binasını yapıyordum bak.
Hızlı olmalıyım. Kes.
Oğlum nereye götürüyor bu beni ya? Of.
Gel gel gel. Gel sen gel gel gel.
Neyse seni öldüreceğim ben.
Gel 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 gel. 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 Düş lan aşağı düş.
Aa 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 aa.
Düş.
Yapmam lazım.
Helal lan Creeper. Gel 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 gel.
Hayır.
Seni öldürme planım çok başkaydı ama.
Hayır. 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 Öleceğim öleceğim.
Oh.
Hayır.
Filtresi nerede bunun ya? Neyse şunu atayım da. Filtre, aha burada. Şimdi hangisini atsam hepsi de iyi. Neyse şu, şu zırhların bir değeri kalmadı zaten. Atayım. Şimdi şunları da atalım. Netherite zırhı alalım. Tamamdır. Şimdi köye gidip akşam beklemek kaldı. Oh. Arkadaşlar İki saatten beri burada bekliyorum. İnşallah gece olmuş. Yes! Tamamdır. Gece olmuş. Şimdi köye girip hem eşya çalmam lazım hem de şu yeri yakacağım. Bir oyalamak için ilk önce yeri yakmam taktiğe daha iyi uyabilir. Aha, o kim? Emirhan. Çok gizli yakmalıyım. Çakmak. Heh. Hayır hayır hayır. Görecek beni. Bakayım şöyle. Uyumak için evine gitmesi lazım bunun. Biraz daha beklemeliyim. Hadi. Bir türlü de yatmadı bunlar ya. Git evine işte.
Ya hadi beyler vallahi yatmaya gidelim ya.
Yes.
Bu kadar çalışma yeter. Ne oluyor lan?
Tamam.
Kimse kalmamış. Ulan harıl harıl çalıştım bugün ya maşallah. Pıp. Pıp.
Hadi git evine.
Oh. Ah, herkesin evi kendine ya.
Tamamdır.
Canım evim güzel evim ya. Hmm. Şöyle gidelim bir yukarıya.
Tamam yatsın, hemen gideceğim. Şu evi yakacağım.
Ah, hmm.
Belediye binasını. Şöyle gideyim. Oha. Kap- Hemen yok yok yok. Yes yes. Oğlum intikamımı alacağım lan hepinizden. Bu daha ilk. Siz caniler. Köpeğimi öldürdünüz siz benim. Bittiniz oğlum siz. Yes be. Tamam, bu da yandığına göre son olarak Emirhan'ın evine gitmem gerek. Emirhan'ın evinden ne alacaktım? T N T. İnşallah T N T'lerini harcamamıştım. En son Nether'a gidip Netherite kasacaktım. Kasmış gibi gözüküyor ama kalmış olabilir. Aha orada. Lan hayır.
Ay, hmm.
Hayır.
Ay, of.
Dur bir dakika.
Ben uyandım.
Bu uyur gezer değil mi?
Ne oluyor lan? Neredeyim ha? Benim evim mi bura? Oh, e, yatağım.
Şimdi bir vurdum ama.
Ah, am, ah, am, ah, ah.
Lan. Ben Karabasan'ım. Hemen geriye at. Ben Karabasan'ım. Aferin. Bir daha uyanma. Oh, taktiğim işe yaradı şimdi. Aha T N T. Yes be. Hepsini bitirmemiş. Ya da gene kasmış olabilir, bilmiyorum. Şöyle hepsine bakayım da. Şimdi. Oğlum bu da benden de fakirmiş bu ya. Şuna da bakayım. Yok. Tamamdır. O zaman. Her yere T N T düşeceğim. En çok da Emirhan'ın evine. Aa, bunun intikamı çok ağır olacak Emirhan. Koy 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 koy. Tamam, burası bitti şimdi. Şöyle çekelim. Benim